Sevgili Yaşayan Ekonomi izleyenleri, otomobilimiz olan Emniyet Şeridi'nden siz otomobil severlere merhabalar. Biz ne deriz? Her hafta farklı segmentte ve farklı karoser tipinde yepyeni araçlar tanıtıyoruz deriz. Ancak bu sefer daha önce tanıttığımız bir araçla sizlerin karşısındayız. Bu araç nedir? Renault Talisman. Daha önce 1.10'da 6 litrelik 130 beygir ile bizim test konumuz olmuştu. Ancak bu sefer 160 beygir ile bizlerin konuğu. Talisman'ı gelin daha yakından inceleyelim, tekrardan hatırlayalım. Biz de hakikaten ne anlatmaya ne de kullanmaya doyabiliyoruz bu aracı. Ulaş kardeşim de bana yardımcı olsun. Talisman'ın ön tasarımına baktığımız zaman gerçekten modern bir yapıyla karşılaşıyoruz. Renault'un son dönemde gördüğümüz bu büyük logosu, üstünün piyano bileklerle kaplı olduğunu ve ızgaranın da krom detaylarla süslendiğini söyleyebilirim. Şöyle Talisman'da far yapısını inceleyecek olursak farlarda neler var? Farların üstünden altına kadar gündüz led farlarının döndüğünü görebiliyoruz. Yani bumerang şeklinde diyebilirim bu far yapısına. Bunun dışında LED Pure Vision teknolojisine sahip. Bu teknolojiyi özellikle karanlık alanlarda çok daha fazla hissedebiliyorsunuz. Araç farlarını mor hale getirebiliyor. Onun dışında yan tarafa doğru devam edecek olursak yan tarafta neler var? 19 inç karartılmış alaşımlı jantlar var ki Talisman'a ciddi anlamda yakışıyor bu kocaman hem de karartılmış yapı. Onun haricinde kameraman arkadaşım Ulaş göstersin, şurada küçük bir yapı var. Ancak bu yapı içeride özellikle yalıtıma çok büyük katkılar sağlayabiliyor. Rüzgar buradan içeri giriyor ve dışarı doğru çıkıyor. Yani ne yapıyor? Aerodinamiğine artılar sunuyor. Elektrikli katlanabilir aynalar. Devam edelim. Parmak okuyucu sistemle açılır kapı kolları. Şöyle bir kere parmağınızı dokundurmanız yetebiliyor. Anahtarsız bir şekilde araca binebiliyorsunuz. Üst tarafta tamamen panoramik bir tavan var ve bu panoramik tavanın aslında bir artısı da yarıya kadar açılan bir sunroof'a sahip. Devam edelim. B sütununda karartılmış bir cam yapısı görüyoruz. Bunun haricinde camların etrafında tamamen bir çıtayla çevrelendiğini, bunun da profile hareketlendiğini söyleyebilirim. Ulaş şöyle arkaya doğru devam edelim. Arkada neler var? İzleyicilerimiz bunu da görsün. Özellikle sol baştan ve sağ baştan logoya kadar uzanan far yapısı arkadan takip ettiğinizde bu aracın Megane veya Talisman olduğunu ortaya çıkartıyor. Geldik bagaja. Bagajımızı da açalım. Şuradaki Talisman yazısı da gerçekten hoş duruyor aslında. Bagajı açmadan şu yazıyı da gösterelim. Yani arka tarafı hafif de olsa süslüyor diyebilirim.
Bagajı açtığımız zaman da yaklaşık 608 litre. Yani sedan bir araç, premium bir araç. Hakikaten bagaj kapasitesiyle de çok iddialı. Şöyle bagajımızı da kapatalım. Artık yavaş yavaş aracın içerisine doğru ilerleyelim ve ne yapalım? Malzeme kalitesini, konforunu, performansını, bununla birlikte yakıt tüketimini inceleyelim. Kimle? Mehmet Ulaş Topraktepe ile birlikte. Emniyet Şeridi devam ediyor. İyi seyirler diliyorum. Talisman vazgeçemediğimiz araçlardan bir tanesi. Bugün üçüncü kez konuğumuz. Tek başıma anlatmıştım bu aracı lansmanında. Hüseyin Bıyık'la tekrardan test etmiştik ve bu sefer seninle birlikteyiz. Tekrardan hoş geldin tabii ki.
Hoş bulduk Serkan, teşekkür ederim.
Artık bu otomobil tanıtımında üstesinden geliyorsun. Hani motorlara olan ilgin zaten biliniyor.
Heh, hep
Ama otomobile de yavaş yavaş ısındırıyorum seni.
Evet, biraz öyle oluyor. Anlatıyoruz beraber işte dilimizin döndüğü kadar.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Biz her hafta iç tasarıma geldiğimiz zaman neyle başlarız? Malzeme kalitesiyle başlarız. Ancak bu sefer ben ekranla başlamak istiyorum. Çünkü çok güzel bir ekranı var. Tablet ekranı hakikaten Renault son dönemde bunu kullanıyor ve çok yakışıyor araçlarına. Megane ve Talisman'da bu ekranı görüyoruz. Tablet sever misin? Kullanır mısın?
Arada kullanıyorum. İşim düştükçe.
Gerçekten tablet sevenler ve kullananlar için çok pratik ve çok güzel bir ekran olmuş bu. Hakikaten o tablet hissiyatını aracın içerisinde verebiliyor. Çok da kullanışlı. Hem güvenlik donanımlarını hem günümüzü kolaylaştıracak, yani araç içine bindiğimiz zaman işimizi kolaylaştıracak pratik teknolojileri bu ekrandan kullanabiliyoruz. Bindik. Ne ihtiyacımız var? Navigasyon. Bu ekrandan, ekran üzerinden kullanabiliyoruz. Ne ihtiyacımız var? Müzik çalar sistemleri, işte Bluetooth'tu, AUX'tu, bunları bu ekrandan yönlendirebiliyoruz. Aracın fonksiyonları var, renk kombinasyonları var, sürüş dinamikleri, farklı sürüşleri var. Bunları bu ekran üzerinden ayarlayabiliyoruz. İşte şuraya basalım mesela, Multisense tuşu var. Buna bastığımız zaman ekrandan onları görebileceğiz. Sport, Comfort, Eco ve Neutral, yani doğal modu var aracın. Bu dört farklı modu bu ekran üzerinden kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Masaj yaptırabiliyoruz koltuklarımıza. Bunu ekran üzerinden kontrol edebiliyoruz. Aracın güvenlik donanımları var. İşte şerit takip sistemi, kör nokta uyarıcısı, kendin park sistemi, park sensörleri gibi güvenlik donanımlarını da bu ekran üzerinden kullanabiliyoruz. Şöyle bir inceler misin ekranı? Dokunmatik hassasiyeti nasıl? Mesela tabletlerde böyle kasınca, böyle hani ağırlaşınca hoşumuza gitmez ya. Öyle bir ağırlık var mı mesela ekranda?
Hı hı. Tepki süresi gayet hızlı. Ya,
Başarılı değil mi? Geçişler böyle kasma yapmadan, hani can sıkmadan.
evet, grafiklerle beraber geçişler gayet hızlı ve bu mor renk <laughs> personaj oldu değil mi?
Mor renkte de çok güzel oluyormuş bu arada.
Kişisel bir mod var bir de galiba, değil mi?
Hı hı.
Orada renkleri şey yapabiliyorsun.
Gayet güzel değil mi?
Evet.
Yani göze de hoş geliyor. Böyle canlı bir renk içeriği de var. Pikselleri de iyi galiba.
Hı hı.
Gayet güzel. Yani dediğim gibi bütün pratik ve güvenlik teknolojilerini bu ekran üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Aşağılara inelim. Aşağılarda neler var Ulaş?
Aşağıya geldiğimizde dijital bir klima bizi karşılıyor. Burada düğmeler var ısıyı kontrol edebildiğimiz.
Hı hı.
Alt kısımda koltuk ısıtıcı ve soğutucuları ayarladığımız iki kademeli düğmeler var tekrar.
Ki nefis değil mi? Böyle özellikle sıcak ve çok soğuk havalarda.
Evet, deri koltuklar var. Deri koltuklar sıcak ve soğuk havada bir takım problemler yaratabiliyor. Soğuk havada çok soğuk oluyor, geç ısınıyor.
Hı hı.
Sıcak havada pişiriyor.
Hı hı.
Tabii bunu engellemek için böyle bir sistem konulmuş buraya. Isıtıcı ve soğutucular var.
Onun dışında eko tuşları var. Eko modları hem start stop hem de eko tuşu yakıt tüketimine katkılar sağlıyor. Ve kendin park tuşu.
Hı hı.
Kendin park tuşuna bastığın zaman ekran üzerinden dikey ve yatay şekilde eller serbest, araç kendi kendini park edebiliyor. Böyle bir teknoloji var burada. Sen USB'leri çok seversin.
Ha, evet, burada bir, evet, iki tane USB, bir tane SD kart girişi ve çakmak soketi var vitesin hemen sağ tarafında.
USB bölümü de mevcut burada. İki tane olması da avantaj değil mi?
Evet, avantaj hem yolcu hem sürücünün telefonu şarj edilebilir. Vitesin biraz küçük senin.
Hı hı.
Ayrıca ekran dikkatini dağıtmıyor mu? Bu kadar şeyin ekrandan kontrol ediliyor olması senin sürüşünü engelleyen bir unsur değil mi?
Aslında çoğu şeyi ekran üzerinin dışında mesela bu tuşlar, eko tuşu, işte kendin park tuşu buralara manuel şekilde de yerleştirilmiş. Bunları hem ekran üzerinde görebiliyoruz, dokunmatik hem de elimizle manuel bir şekilde kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Tek dikkat dağıtan, çok güzel bir yere değindin.
Yani kısa yollar var diyebiliriz yani.
Tek dikkat dağıtan klima ayarlarının yani derecesinin ekran üzerinde olması.
Hı hı.
Buradan elimizle kullanabiliyoruz. Tek dikkat dağıtacak yer burası.
Ama onun dışında kısa yollar var diyorsun.
Var. Onun dışında kısa yollar var.
Yani bir iki tane.
Eşya gözlerine bakalım. Şurada vitesin önünde mesela ben bugün telefonumu koymuşum buraya. Bir eşya gözü var. İki tane bardaklık var.
Evet.
Orada nasıl torpido hacmi falan. Kapının nasıl kapı kolları.
Geniş bir torpido var.
Torpidonun içinde seten bir bölüm var galiba böyle. Yumuşak bir malzeme var değil mi?
Evet, yumuşak bir malzeme var. Yani teknik detay vermek gerekirse araçta toplam 25 litrelik bir eşya koyma gözü var.
Hı hı.
Yani gayet yeterli ve geniş diyebilirim yani hani su koymak için gene veya kahvenizi koymak için orta konsolda iki tane bardak için ayrılmış veya su şişesi için ayrılmış bölüm var. Tabii yan taraflara da koyabilirsiniz tercihen.
Yani toplamda 25 litre değil mi? Gayet güzel.
Evet ve hani
Bagaj kapasitesi hariç tabii ki.
evet sadece eşya gözü olarak. Gene aynı yumuşak malzemeyi bu kapı gözündeki cepte de görüyoruz.
İçeride yumuşak bir doku var değil mi? İşte bu neye yarıyor Ulaş?
Evet,
Örneğin bir şişe koyduk. Giderken tangur tungur ses yapmıyor. O yumuşak malzeme yapısı bunu engelliyor.
kesinlikle evet. Yolculuk boyunca ses çıkarmasını, gürültü yapmasını engelliyor.
Malzeme kalitesine bakalım o zaman biraz da. Mesela çok yumuşak malzemeler var. Hakikaten böyle kolumuzu, elimizi dayadığımız her yer bize işte kol dayama olsun, bu sol tarafta kapı kolları bölümü olsun. Oralarda mesela elin uzandığı her yer aracın hakikaten premium sınıf araç olduğunu bize hissettiriyor değil mi?
Evet, kesinlikle. Deri ve dikiş görüyoruz. Tahta dokulu yani Tahta izlenimi veren bir sert malzeme var konsolun orta kısmında.
Hı hı. Bunu da özellikle premium araçlarda çok görürüz. İşte Passat'ta var, Mercedes'te var.
Değil mi? Lüks havası katıyor biraz.
Evet, bu araçta da olmuş ve hakikaten lüks havası katıyor değil mi?
Evet.
Farklı bir bu renk mesela otellerde çok kullanılır. Yani lüks otellerde bu renk, koyu kahverengiyi çok görürüz.
Evet. Hı hı.
Bu araçta da bu renk kombinasyonu olmuş orada, güzel olmuş. Kadranlar nasıl görünüyor oradan? Mesela çok hoş sportif bir kadran var. Ortada yuvarlak, devir saatini ve hız göstergesini aynı yerde görüyoruz. Sağ tarafta da benzin, solda da yağ sıcaklığı göstergemiz var.
Hı hı.
Yani kadrana devir saatinin ve hız saatinin bir arada olması hakikaten çok sportif duruyor ki bu kadranları da modlarımızı değiştirdikçe farklı görüntüde izleyebiliyoruz. Yani sport modda farklı bir kadran yapısı oluyor. İşte eco modda farklı bir kadran yapısı oluyor. Kadran yapımız da değişebiliyor. O da hoş bir teknoloji olmuş. Koltuklar, sana her hafta soruyorum bunu. Konforun nasıl? Sürücü bölümü genelde direksiyon tutulduğu için çok böyle sağa sola oynamalar yapmaz. Ancak yolcu için koltuk konforu daha önemlidir hakikaten.
Evet.
Nasılsın orada?
Gayet rahatım. Yumuşak deri bir koltuk var. Kafa desteğiyle beraber yan kavramalar, her şey yerli yerinde.
Hı hı.
Konforlu bir yolculuk sunuyor.
Arka tarafta çok güzel bir hacim var.
Hı hı.
Normalde 5 kişilik yolculuklara ben karşıyım. Yani arka tarafta 2 kişi gitsin. Hani toplamda 5 kişi olmasın, 4 kişi olmasın ama bu araçta arka tarafta hakikaten 5 kişi. Şu ortadaki şaft direği biraz daha alçak olsaydı çok rahat bir şekilde yapılabilirdi ama yine de Talisman arkada 5 kişilik yolculuklara izin verebiliyor. Yani çok rahat olmasa da 5. kişi de orada oturabiliyor. Diz ve baş mesafesi de oldukça başarılı diyebilirim sana.
Ayrıca arka koltuklar biraz daha yüksek sanırım. Bu da arkadaki kişinin yolu biraz daha hakim olmasına mı diyeyim, görmesine vesile oluyor.
Hı hı. Rahat görmesini sağlıyor. Evet.
Evet.
1.6 motorları var Talisman'ın. Bu 1.6 motorlar iki farklı şekilde tüketiciye sunuluyor. Biri 130 beygir, biri 160 beygir şeklinde. Bizim test konumuz 160 beygir.
Hı hı.
Ve muhteşem bir performansa sahip diyebilirim. Hem premium konfor alınacak bir araç. Çünkü premium sınıf araçlar odur. Yani hani spor araçların dışında böyle konfor performans istenilen araçlardır bu sınıf araçlar. Bu araçta hem konfor görüyoruz hem de performans görüyoruz 160 beygirinde. Yani ayağınızı her gaza bastığında, şöyle gösteriyorum sana şimdi. Her tepkide gaz sana olumlu yanıt veriyor. Yani ne kadar hızlanmak istersen araç sana o kadar iyi şekilde cevaplar verebiliyor. Hani ben bu araçta gaza bastım, gitmiyor, bayılıyor gibi olayı yok. Çünkü yaklaşık 380 Nm tork gücüyle besleniyor bu araç. Yani tork gücü ayağınızın altında. Dilediğinizde, ihtiyaç duyduğunuzda bu tork gücü sizlere cevap verebiliyor.
Süspansiyonlar çok önemli. Elektrikli süspansiyonlar var.
Evet.
Her moda göre değişkenlik sağlıyor. Sport modu aldığınız zaman daha sert bir süspansiyon yapısı var ki virajlara giriş çıkışlarda aracı daha dengeli tutuyor. Konfor modu aldığınız zaman süspansiyonlar biraz daha yumuşuyor ve çukur darbelerini çok kolay bir şekilde çözümleyebiliyor. Yani üstesinden gelebiliyor. Elektrikli süspansiyonların olması bu konuda çok önemli.
Evet, en önemli özelliklerinden bir tanesi de bahsetmedik. Four control özelliği.
Hı hı.
Düşük hızlarda arka tekerlek de ön tekerleğe yardımcı olmak üzere dönebiliyor.
Özellikle manevralarda değil mi?
Evet, manevralarda 3,5 dereceye kadar bir dönüş yapabiliyor arka tekerlekler.
Hı hı. Yani çok böyle manevra yapacaksınız. Bir yere girmekte zorlanıyorsunuz.
Hı hı.
İşte 2-3 tur yapmaktansa arka tekerler size destek veriyor ve bir turda belki o manevrayı aşabiliyorsunuz for control sayesinde.
Evet. Tabii bu şehir içinde daha çok avantajlı. Şehir dışında tabii uzun yollarda daha hızlı yüksek süratlerde böyle bir şey olmuyor.
Genelde bunu uzun yol otobüslerinde görürüz. Arka tekerlerin döndüğünü, o for control sistemini.
Evet.
Talisman da bunu işte tüketicisine, kullanıcısına rahatlık olsun diye eklemiş böyle bir sistemi.
Hı hı.
EDC şanzıman var. 6 ileri. Renault'un şanzımanlarını ben genelde severim son dönemde. Yani derim ki hatta şanzıman sivit olmasın da ne olursa olsun gibi bir algı oluştu artık bizde. Çok başarılı bir şanzıman. Artık Renault'un vazgeçilmezlerinden bir tanesi bu şanzıman. Şöyle biraz yine izleyicilerimize hatırlatma babında agresif kullanımlar yapalım ve şanzımanın geçişlerini senden duysun izleyicilerimiz. Sarsıntı hissediyor musun? Geçiş süreleri nasıl? Bu arada hızlanmasını da görüyoruz tabii ki bu sayede.
Yani gayet agresif bir şekilde herhangi bir sarsıntı yaratmaksızın tıkır tıkır geçiyor yani.
Yok değil mi? Hissetmiyorsun.
Ve felakette hızlanıyor yani. Viraj kontrolü nasıl?
Yok.
Yol tutuş.
Şekil A veriyor.
Güven veriyor sana.
Yani direksiyonu böyle sıkmıyorum dönerken veya kes kes. Hani ben bazen keserek girerim ya direksiyonu.
Hı hı.
Çok rahat bir şekilde kontrol ediyorum yani virajlarda.
Sertleşiyor mu peki hız arttıkça direksiyon?
Hemen bakalım. Sport modu alalım. Modumuzu şuradan hatta Multisense'ten sport yapalım. Aynen şu an virajı dönerken hissettim. Direksiyona tepki daha sert oldu. Bak şu virajı hiç kesmeden alacağım Ulaş. Görüyor musun? Yani ben genelde buralara nasıl girerim?
Evet.
Şöyle keserek girerim, hatırlıyor musun yani?
Evet.
Bak. Kesmeden direkt daldım viraja. Biraz performans konusunda da çok başarılı.
Şey nasıl? Mesela yalıtım nasıl? Motor sesi işte 4500 devirlere çıktı. Seni rahatsız etti mi? İçeride çok gürültülü bir motor yapısı var mı? İşte çok hızlanırken çok zorlandı mı? Bu konularda ne söylemek istersin?
Sen spor modu aldığında bir ses geldi ama bu sanırım efekti değil mi?
Hı hı. Yok, efekt değil. Bu biraz daha spor modu alınca deviri hemen üste çevirdi.
Değil mi?
Yani 2000 bandından 3000 bandına, aynen 3000 bandına çıkarttı.
Hmm. Motor sesiydi yani gene. Ama hoş bir sesti yani. Hani spor modunda duyulması yok değildi.
Çok bir gürültü eden bir ses değil, değil mi?
Onun dışında zaten araç çok sessiz, konforlu bir araç. Herhangi bir rahatsızlık edici, seyir halindeyken herhangi bir rahatsızlık edici bir motor sesi ya da dış yalıtımdan kaynaklı bir sıkıntı yok.
Ferah, işte panoramik tavan, aracın içerisi geniş. Yani premium sınıf araç diyebiliriz değil mi buna?
Evet.
Var mı seni rahatsız eden hani ne bileyim, çünkü bu premium sınıf iddialı bir sınıftır.
Ya benim tek rahatsız eden nokta şu orta malzemenin sert oluşu.
Biraz daha yumuşak malzeme bekliyorsun değil mi?
Evet, özellikle hani buraya hani bazen diz değebiliyor.
Diz. Evet.
Hani daha yumuşak bir şey koysaydı çünkü belli buraya diz değecek.
Hı hı.
Daha yumuşak bir malzeme olsaydı hani hem kaza anında belki çarpışma anında dizi koruyucu bir malzeme olsaydı hem de bu tarz ufak tefek dokunuşlarda hani daha yumuşak bir hissiyat sunacak bir malzeme olsaydı bu yan taraflarda iyi olurdu.
Bir malzeme olur, evet.
Burada torpidodan başlayan ve orta konsolun derinliklerine kadar giden sert bir malzeme var. Benim tek eleştireceğim nokta bu arabada bu.
Çok önemli bir teknoloji daha var bu aracın. Olumsuz yönden bir olumlu yöne daha doğru gidelim o zaman. Adaptif hız sabitleyici var. Hızınızı sabitliyorsunuz. Örneğin otobanda gidiyorsunuz. 120'ye sabitlediniz.
Hı.
Önünüze bir araç geldi. Frene basmıyorsunuz. Araç kendini yavaşlatıyor. Araç önünüzden çekildiği zaman tekrar 120 km hıza ulaşabiliyor. Adaptif hız kontrolü. Normalde cruise kontrollerde sabitlediğinizde frene bastığınız zaman cruise kontrol iptal oluyor.
Evet.
Ama adaptifte fren yapmıyorsunuz. Kendiliğinden araç frenini yapıyor. Engeli aştığında da aynı hıza tekrardan çıkabiliyor.
Bir soru bu mesafe ayarını sen mi yapıyorsun peki?
Mesafelerini ben yapıyorum. Buradan 3-4 farklı mesafesi var. Yani yakınlığı kendin ayarlayabiliyorsun. Yani önümüzdeki araç mesela şu an 100 metre ilerimizde. İster o mesafeyi ayarlarız. O mesafeye gelince yavaşlar. İstersek de 30 metre mesafe kala yavaşlar. O mesafeyi biz ayarlıyoruz.
Anladım. Sen böyle deyince benim aklıma da başka bir teknoloji geldi. Dikiz aynada olan teknoloji.
Hı hı.
Arka taraftan gözümüzü alacak bir ışık geldiğinde gece vakti özellikle dikiz aynası otomatik olarak kendini karartıyor ve sizi rahatsız etmiyor arkadan gelen ışık. Bu da yararlı bir teknoloji. Evet.
Sen bunu söylediğinde benim de aklıma bir teknoloji geldi. Bu araçta farlar çok fonksiyonelli. Hem virajlara dönerken viraj aydınlatma farı var. Hem de önünüzde karanlık bir yolda ilerliyorsanız otomatik yanan uzun farlar var. Karanlığı algılıyor, otomatik yanıyor. Karşıdan bir ışık gelirse farları kesiyor. Böyle de bir teknolojisi var.
Dizel, otomatik, 160 beygirlik, 1.6 litrelik bir motor. Yakıt tüketimi tabii ki çok önemli. Yani Türkiye'de özellikle tüketici artık araç alırken ilk böyle düşündüğü olay yakıt tüketimi oluyor. Talisman'da nasıl veriler var? Şöyle yol bilgisayarına hemen bakıyorum. Bir haftadır bizde bu araç ve yaklaşık 8 litrelik bir ortalama. Fabrika verilerine baktığımız zaman aslında çok uzak değiliz. 6 litre gösteriyor fabrika verileri şehir içi. Şehir dışı 5 litre ama 160 beygirlik motorda. Çok hakikaten sakin kullanmadım. Çok trafiğe girmedim. Normal işte İstanbul trafiği artık yani işte Eyüp'ten Maslak'a gidip geldim.
Zaten trafiğin kalbi yani.
Yani aslında çok trafik değil.
<laughs> Yani.
Yarım saatlik 45 dakikalık trafiklerde bulundum.
Hmm.
Bu veriler aslında olmamalı. Yani 8 litre bu araç görmez. Maksimum 7,5'ta kalır. Ama ben hakikaten normal kullanmadım. Bu sefer daha agresif kullandım Talisman'ı.
İtiraf ediyorsun.
İtiraf ediyorum, çok daha agresif kullandım. Çünkü çok daha keyif verdi bu sefer bana. 160 beygirlik motor.
Hı hı.
Hani ayağımın altında gücü hissettirdi resmen. O yüzden bu verileri gördüm. Yani 8 litre olmamalı ama. Yani 7'de kalsın Talisman. Hani hem konfor versin, konforu kullanalım, hem de biraz da agresiflik yapabiliriz bu araçta.
Değil mi? Renault sonuçta.
Yani yakıt tüketimiyle iddialı bir marka.
Evet.
Bu verileri görmeyelim. Ulaş'ım, iki veri daha söylüyorum izleyicilerimize ve programı kapatıyoruz. Maksimum 215 km hızlara çıkabiliyor. Bu kolay kolay görülen fabrika verileri değil. Ve 0.100 km hızlanmasında 10 saniyenin altında, yaklaşık 9.5 saniyede tamamlıyor. Ağzına sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Serkan.
Talisman anlatmak keyifliydi değil mi? Yani hatta anlatmayı boş ver, bu araca binmek gerçekten çok keyifli.
Evet, konfor ve lüks bir arada.
Bir arada. Hakikaten öyle. Sevgili izleyenler, haftaya aynı gün ve aynı saatte, yani cumartesi 14.30'da farklı bir araçta görüşünceye dek. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.